Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve çok özel bir P U B G Mobile videosuyla ekip olarak bakın bu gördüğünüz üçlü Amerika'ya gideceğimiz bir video ile karşınızdayız dostlar. Bugün Amerika'ya gidiyoruz dostlar.
Macera dolu Amerika, Amerika, macera, macera dolu Amerika.
Ve yaklaşık ne kadar kalacağız beyler orada?
otuz dakika falan.
otuz <laughs> hayır oğlum, ne otuz dakikası oğlum, altmış gün.
<laughs> Atacaklar hemen bizi.
altmış gün kalacağız arkadaşlar.
Ha,
altmış gün zoraki olarak kalacağız çünkü Amerikan sunucularında bir set var ki dostlar, gerçekten bu set hem nadir sayılıyor hem de genelde kombin setleri olarak çok beğenilen bir set ve bu setin hesaplarımızda olmasını istiyoruz. Bugün hepimiz dostlar, ben de, Levni de, Luzi de hesaplarımızı Amerika'ya çekeceğiz ve o setleri alacağız. Set kolay alınıyor bu arada. Gerçekten kolay getirmişler. Keşke bize de getirseler. Ama ve lakin bizde yok. Şimdi şöyle açıklayayım dostlar size. Bizde görmüş olduğunuz şu kırmızı paralar var ya, Amerikan sunucularında birazdan göreceksiniz. Bu paralar mavi paralar olarak şey yapıyor. Şimdi ben bizimkilere diyorum ki oğlum bunun aynısı orada mavi paraysa, bakın şunun aynısının mavi renklisi, tamam mı? Bu, bu şu an burada böyleyse bu Amerikan çektiğimizde bu maviye dönüşür diyorum. Dönüşmez diyorlar. Şimdi ben...
Dönüşmüyor abi, dönüşmüyor.
dönüşmez abi.
Ve harcayalım diyorlar.
Dönüşmüyor.
O yüzden harcayalım diyorlar geçmeden.
O farklı oluyor, farklı.
Oğlum tamam da.
Tamam. Bak şöyle yapalım mı abi?
Hmm.
Bak çok güzel teklif. Şimdi hepimiz harcayacağız ya onu.
Söyle. Tamam.
Sen orada popülerlik var. Bak bin dört yüze iki parça.
Evet.
Bebek.
Senin dediğin olursa biz sana atacağız. Senin dediğin olmazsa sen bana atacaksın. Yani biz atacağız.
<laughs> Oğlum bu nasıl iddia ya?
Biz açacağız. Abi olmuyor.
O zaman ben şimdi bundan yine de her ihtimale karşı ben bunu alıyorum ve hesapta bir tane bırakıyorum kanıtlamak için.
Abi olmuyor olmuyor. Ah,
Evet.
Tamam, bir tane bıraktım hesapta para. Geri kalanla popülerlik aldım. Uğurlu bebeğin gülü diye bir popülerlik aldım.
tamamdır.
Şimdi şöyle ki arkadaşlar, biz hesapladık, yaklaşık kişi başı bin iki yüz U C'ye mi geliyordu beyler?
Aynen abi, öyle bir şeydi.
Öyle bir şeydi.
Kişi başı bin iki yüzer U C yükleyeceğiz birazdan. Ben şimdi ilk ben yapıyorum beyler, hazır mısınız?
Evet abi.
Hesabımı riske atıp değiştiren ben olacağım arkadaşlar. Bu işlemi maalesef mobilden yapmak zorundayım, o yüzden öncelikle mobilden giriş yapacağım. Şimdi dostlar görmüş olduğunuz gibi ekranda bölge değiştirmemi söylüyor. Oğlum Kuzey Amerika mı Güney Amerika mı lan? Fark ediyor mu? Fark etmez herhalde.
Etmiyordur bence.
Sağda A B D yazıyor zaten. Arkadaşlar biz büyük bir risk alıyoruz. Sakın siz almayın. Evde denemeyin. Yani bunu yani şöyle, Türkiye mesela güzel bir şey gelse biz onları kaçırabiliriz bu altmış gün süre içerisinde ama inşallah gelmez. <laughs> Yani inşallah yok gelir yani, gelsin tabii ki de. Ya bizim alamayacağımız bir şey gelmesin. Bu sefer çok üzücü olur harbiden. Değiştiriyorum valla. Değiştirdim. Tamam dedim. Yaşını seç diyor lan. Oha arkadaşlar, yaşını seç diyor.
Ne diyor?
Yaşını seç diyor. yirmi yedi.
Bu bilgi onaylandıktan sonra değiştirilemez. Evet. Bakayım Amerika'da mıyım? Şu an o para mavi yer, yer varsa arkadaşlar arabada Amerika'dayım. Yo, şu an hala Türkiye'deyim.
Abi altmış gün değilmiş.
Abi
Ne kaç günmüş?
ben de altmış gün oldu.
yüz seksen gün diyor.
yüz seksen gün mü?
Sen önceden yaptığın için kanka.
Ay,
Önceden yaptığın için altmış gün sonra yüz, şey, yüz yirmi sonra yüz seksen oluyor. Sonra üç yüz altmış gün.
Ha evet, A B D geldi. Sahip olduğun kırmızı kristal bölgenin bölgenin dışından sonra ülkem ve bölgede kullanamayacak diyor. Evet lan, o kırmızıyı kullanamayacağını zaten söylüyor burada direkt.
bunu bilmiyorduk abi anlaşmaya
Evet abi ben sana demiştim.
Değiştiriyorum.
girerken bu arada.
Değiştirdim beyler.
Ay.
Sende kaç gün yazıyordu abi sol üstte?
altmış gün yazıyor.
<laughs> Benim yüz seksen geçiyor.
Oyundan attı. Arkadaşlar an itibariyle oğlum bu şeyi rank yerini falan etkilemiyor değil mi bu?
Yok yok abi.
He. Bu, arkadaşlar bu Orta Doğu Avrupa muhabbeti var ya, bunun onlar değil.
O sunucu.
Bu, bu bambaşka bir şey. Yani bu hiçbir şey sıralamadaki şeyini etkilemiyor. Sadece bazen işte oraya farklı setler geliyor. Sadece böyle bir şey. Bu bilginiz olsun. Ama bence yine de yapmayın. Çünkü ne olur ne olmaz yani. Biz, biz ya biz mal olduğumuz için <laughs> yaptık. Bakıyorum ayarlara. Evet, an itibariyle arkadaşlar A B D'deyim. Hemen şöyle ya buradan bu, bu, burada kaydı kapatıyorum. Bilgisayara geçiyorum. Şimdi shop'a bastım. Arkadaşlar şu an maviye dönüştüyse oldu demektir. Evet bakın. Şu anda arkadaşlar Amerika'ya bağlıyız. Şu anda hesap bizim Amerika hesabı. Evet, dolar setine bakın oğlum. İşte bahsettiğimiz set bu arkadaşlar.
Çok iyi.
Bu nadir bir set ve birçok hesapta yok. Yani en baba destansılarda bile yok. Bugün bunu alacağız. Hepimiz aynı anda alacağız ve bunlarla gideceğiz. Dün bildiğiniz gibi rekor bir gameplay yaptık. Rekor kill bir gameplay. Bakalım bugün de şansımız yaver giderse öyle güzel bir oyun çıkartabiliriz. Bu setlerle çok fena şeyler yapabileceğimizi düşünüyoruz. Ben alıyorum beyler önce. Diğer setler derken biber seti var bir tane.
Bak bu.
Avokado seti var.
Evet. <laughs> Kötü mü?
Kötü. Çok kötü. Sadece dolar seti güzel. Şimdi bu parçacıktan satın alacağız. Bir tanesi otuz beş U C. yirmi iki artı on dört. otuz altı mı?
Hı hı.
Hemen şuradan otuz altı tane alıyoruz. otuz altı tane mavi parça aldım dostlar. Buradan şimdi bunların önce üstünü kuşan dedik. Sonra da altını aldık abicim. Vallahi var ya, set bence çok tatlı. Oo Luzi. Size bir şey diyeyim mi? Bu bizdeki saç var ya, bizdeki saç. Bizdeki saçla manyak oluyor değil mi?
Çok evet. Ama bir de mavi yap abi.
Ayak of oğlum şu tipime bakın arkadaşlar. Karakterim dönmüyor, ne yapabilirim? Takımdan çıkıyorum. Size bir şey diyeyim mi? Çok oğlum Levni senin gözlük ne lan öyle?
Ay ben tam zengin oldum he.
<laughs> Oğlum bir dakika dur, maskara mı gider buna, buz diyarı mı?
Buz diyar abi.
Bu diyar abi.
Oğlum buz diyarı nasıl duruyor arkadaşlar, şuna bir bakın ya. Dur kameramı kapatıyorum. Şu, arkadaşlar şuna sadece bir bakın bak, buz diyarı nasıl yakıştı ya. Buna
Benim gözlük peki? Göz bandı.
Levni'nin gözlük mükemmel, senin göz bandı ayrı mükemmel. Ben şimdi ayakkabı uydurmaya çalışıyorum. Oo beyler sarı nasıl?
Yok abi ya. Bence beyaz en iyisi.
Görem yok.
Olmadı mı?
Beyaz en iyisi abi.
Yok abi.
Hepimiz aynı giy.
Kırmızı.
Güzel.
Beyaz.
Oo beyler terlik terlik.
Yok abi ya.
<laughs>
Tamam şu mu?
<laughs> Aş- Evet abi hepimiz aynıyız.
Evet o.
Tamam o zaman bu oluyor. Ben de şu Levni gibi havalı bir gözlük. Üf.
<laughs> Hemen taktiğini vereyim mi abi?
Heh.
Abi gir şopa.
<laughs> Taktik geliyor arkadaşlar.
<laughs>
Oğlum bana bakın, ben ajan gibiyim lan, Rus ajanı, bak bak. Dun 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 dun. Arkadaşlar gizli görevdeyim. Girdim şapa.
Giysileri gel abi.
Geldim.
Gözlüğe tıkla.
Evet.
Bak abi orada bir şey parlıyor.
Hangisi? Oo, bu mu?
Evet.
Alıyorum bunu. Süreli alıyorum.
<laughs>
<laughs> Of oğlum şu tipe bir bak ya.
Ben de mi alayım onu?
Oğlum adeta mükemmel lan.
Harbi yakıştı bu arada.
Çanta da zaten değiştirmeye gerek yok. Çanta zaten bu her şeye giden bir çanta. Tava da mükemmel oldu. Evet her şey müthiş, aşırı yakışık, yakıştı ya. Arkadaşlar bütün ölüm mesaj desenlerimi düzenleyeyim ya bu güzel set gelmişken. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum hata mı ettik ama bence mükemmel oldu. Yani bunun için değerdi. Zaten oraya önemli bir şey geldiğini ben hatırlamıyorum ya. Oraya önemli bir şey geliyor mu beyler oraya? Bence gelmiyor.
Aynısı şarkı geliyor abi ya.
Abi ya.
Yo, yo.
Zaten gelen şey de çarka geliyor, evet.
Evet evet.
İnşallah pişman olmayız diyorum arkadaşlar. Vallahi ekipçe bir çılgınlık yaptık. Bu iş biraz cesaret ister. Ama bizde fazlasıyla var arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar dünkü videoya gelen like'lar için çok teşekkür ederiz. Şöyle bir like sayısı gelmiş. Ellerinize sağlık. Tam olarak şu anda da buna da atarsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Keyifli seyirler. Acaba şu gerçek hayatta da gözlük taksam oyundaki kadar cool olur muyum? Oy oğlum bu ne? <laughs> Oğlum çok şekiliz lan, çok şey olduk ya.
<laughs>
Cool bir ekip olduk ya, değil mi? Bundan sonra ekip seti bu mu olsa?
Evet.
Evet olabilir.
İşte ekibi alımlar bu set bu set olarak alıyoruz. <laughs> Bu seti yoksa ekibi almıyoruz arkadaşlar. Oo oğlum şuraya bak. Burada da çok iyi. Vallahi çok tatlı oldu.
Bu şey abi oyuna çok para basıyorum.
Çok Evet evet aşırı zengin gösteren bir set bu arada bak, o net. Şimdi arkadaşlar abi Quarry'i biz sevmiyoruz arkadaşlar. Keşke Stalber denk gelseydi ya. Burada lanet olası sağ sola pusuyorlar. Bizi delirtiyorlar. Silah vermedi yukarısı bu arada.
Bana da vermedi.
Adam kafamı molotof attı lan beyler.
Cennetin niye o nasıl düşmedi?
Bulut yanıma. Tek tek gitmesin.
Helalsin.
Oğlum her yer ne kadar çok adam.
Kaldırıyorum abi ben.
Oha adam palayla bana dalıyormuş lan, fark etmedim bile.
Oyna oyna.
Oğlum e-spor m-spor birilerini baydım ama mermi bitti. Çok cool bir şekilde canımı basıyorum şu anda.
Ya adamlara bak var ya, gitmiş tepeye yatmışlar ya. Of.
İşte buranın buyu kötü.
Tepeye çok feci yatıyorlar bu arada ya, öyle böyle değil. Aa buradan yanımdan oynuyor bir tanesi.
Lan Bulut senin. Bulut bomba var orada. Birini baydım. Birini baydım.
Aa bu nasıl bir pusmak arkadaşlar. Ben de birini baydım bu arada.
Baymadım.
İki kaldı yukarısı.
Deniyor kurtarıyorum.
Yanması yok.
Tamam.
Thank you.
Bende de yok.
Aşağıyı baydım.
Watch out.
Şurada tek kişi bulut.
Senin lazerin var mı?
Yok.
İki, üst iki bu arada. Bana bambaşka bir nokta sıkıyor. Geri kaçtım.
Oynasak mı?
Yo yo şeyde sıkıyor
Cam yok ki.
Yok ya.
ya. Sağ solda sıkıyor.
Solo oynayalım abi gel. Solo oynamayalım mı? Yiyor da düşmüyor adam.
Yak- yakmış olabilirim onu. Yaktım galiba.
Büyük ihtimalle yandı.
Yan lan. Oğlum adamın ağzına attım, yanmadı lan herif.
Evet bu arada.
Duvar attı bak.
Blok koydu.
Bence buraya oynayalım ya.
Baydım onu, onu da baydım, onu da baydım.
Çok iyisin abi.
Onun arkadaşı da beni baydı şurada.
Bulut Vural abi git.
Marked a location.
Arkadaşını tutmaya koşuyor baba.
Marked a location.
Şurada, şurada, şurada arkadaşını tutuyor, o da duvar attı.
Marked a location. Marked a location.
Levni senin önünde bir tane olabilir hala.
Bende de on dört duvar var.
Baydım onu baydım. Kaldırmayı gitti öbürünü.
Baba bir tanesi çok açık koşuyor Levni, onu görebilirsin. Helal. Diğeri hala şeyin arkasında o duvarın. Oğlum siz mal bile değilsiniz ya.
Blok koydu bir tane daha.
Tamam onu da baydın galiba. Çok kötüsünüz.
Yok ben baymadım baymadım.
Gerçekten çok kötüsünüz.
Baydım.
Bu taraf ne yaptı acaba lan?
Marked a location.
Şurada duruyor abi hala içerideydi en son.
Set yakıyor bu arada ya. Çok güzel.
Set çok güzel.
Set çok güzel abi.
Harbiden güzel. Beyler bende mermi mermi hiçbir şey yok.
Çıkarmam ben bunun üstünden.
Ne istiyorsun abi?
Aa ileride bot var. Ben iki kişi nasıl vurmuşum ya? Ben daha çok vurdum.
Yine abi oynayalım.
Dur dur dur, ben yokum ben yokum ben yokum.
Bulut bekle.
Bekliyorum bekliyorum.
Şu an nereye dersiniz vururum. Şununla uçarak mı gitsem lan acaba?
Marked a location.
Gel abi bence yanıma gel direkt ya. Orta tepesi alalım bence şu an.
Nerede? İç, oğlum
Tepe abi ama
Watch out.
içeriden oynasak da tepe bizi vuruyor yine.
Sis var.
Oh A M R'yi de aldım. E ben ağzına ederim ki bunların.
Aa adamlar girişleri kapattılar.
Nasıl?
Nasıl yani?
Gel şeyleri kapattılar. Hani içeri girmeyenleri var ya.
Hmm.
Full blok koydular oralara. <laughs> Kendini hapsettiler abi gel bak.
Abi adamlar şurada, şuraya dikkat edin.
Bekle.
Abi
Baydım birine. Şurada üçler.
deneyeyim mi ben oraya abi arkalamaya?
Beyler oraya oraya beraber oynayalım. Beraber beraber beraber. Tam şuradalar.
Tamam bekle.
üç üç kişiler.
Önüm var ama da ben çıktım.
Tamam sen sen kala kala kalabilirsin ha. Luzi.
Tamam ben kalıyorum o zaman.
Kal kal. Sen işte onlara şey yaparız.
Adamı gördüm.
Ben de görüyorum. Body yedi biri.
Abi son bir. Şurada.
Tamam çekmesin seni. Çekiyor.
Çekiyor çekiyor.
Sıkıntı yok. Beni görmeyecek o. Arkalarından vuracağım.
Altın dört kişi. Üçmüş.
Aa beni biliyor. Info verdiler. Oha. Oha. Ne oldu lan? Galiba bombayla bitirdim beyler bunları.
Bana da bir tane kill geldi ama.
Çok iyisin abi de. Altın hala duruyor benim.
Levni sana oynayacağım. Şey Luzi sana oynayacağım. Sen pus abicim şu anda. Görmeye çalışacağım, inşallah görürüm. Gördüm. İki baygın. Klimi çektim galiba şu an. Bunlar ne korkak adamlar lan.
Abi oynamadılar oynamadılar. Son anda oynadılar ya.
Çok korkak bunlar.
Evet evet. Baya baya bekliyorlar ya. Tek yaptıkları şey duvar beklemek.
Kendini mi yaktı lan bu salak? Ne oluyor ya? Bir dakika.
Yani gel çıkalım kanka.
Bekle. Allah kahretsin ya.
Çok iyisin abi.
Ulan var.
Abi bunlar var ya bak, yemin ederim mal bile değil bunlar bak. Yemin ederim mal bile değil bunlar. Sabrın üzerinden geçiyor lan, direkt atladım ben buraya, bir şey olur mu?
Bulut bas. Yo, arabayla geliyoruz abi. Dayan biraz.
<laughs> Dur bakayım şuraya konabilir miyim?
Bence boştur orası.
Bir sürü araba var etrafta.
<laughs>
Tepeye konmaya çalışıyorum ben. Alakasız bir noktaya. Sizi bekleyeceğim burada. Evet.
Yardım et. <laughs>
Yardım et. Arkadaşlar buranın dolu olduğunu görünce ben ekibe karşı. Aa bölgedeki önce bir diyor lan.
Kaç kişi var abi?
Tekim ben burada. Ama yukarı atladım yani. Tekrardan yardım et. Doğma hakkım yoktu. Yardım.
Five minutes later.
Yardım et.
Sen <laughs> hala tepede bizi mi bekliyorsun abi?
<laughs> Evet, kaldım burada ama.
<laughs> Bulut yardım etsek mi ya?
Arkadaşlar şu an bunu yapmak istiyorum. <laughs> Yardım et, yardım.
Aa kanka baksana Amerika sunucusuna geçtik ve arabamıza bak.
Ne arabanızda ne oldu?
Aa harbi.
Denk gelene baksana.
Dur dur beni de al beni de al.
Atlıyorum ben internetçi. dört yüz metre zaten. Dur bakayım şansımı deneyeyim.
Bekle.
Bir de ölmüyormuş atlayınca.
Yardım et. <laughs> Yardım et. Şu an bak, şu an tam harbiden. <laughs> Şu an sürünerek yardım et.
<laughs>
Aa var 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 var.
Adam var.
Godzilla yok değil mi? Gördüm adamları bu arada.
Marked a location.
Ay, yok abi bomba da yok.
Hemen Godzilla yapmayı deneyelim abi çatıya çıkıp. Aa burası da var, burası da var.
Bende bomba. Aa çatım var.
Beyler burası da var.
Soğuk bomba verdi.
Gel Bulut. Bulut gel abi.
Bomba da şey deniyorum.
Bir dakika.
İçi evdekini bırak.
Godzilla dedim.
La orada orada Levne orada.
Tamam bunu aldım abi. Uzak sıkıyor.
Oğlum.
Uzak ne alaka?
Allah rızası için Godzilla deneyin.
Alsana abi bunları. Bunlarla bak.
I got supplies.
Bunlar var abi.
Watch out.
Abi şura A M R ile bayarsın bu arada burayı.
Öldü abi.
Oğlum Allah aşkına söyleyin de bayayım lan adam neredeyse. Yakın yok değil mi?
Öldü abi öldü burası.
İnfo atma abi.
Watch out.
Şurada var
Oha bunlar ne oğlum? Baygın bir. Oynasanız oraya yavaş yavaş. Ya da arabayla direkt kafa, arabayla direkt kafa.
Gel abi araba.
Arabayı alıyorum.
Alın arabayı. Hala oradan bakıyor.
Tamam ben buradaki arabayla gidiyorum.
Evet abi.
Yine baygın. Bas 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 bas.
Ağımız yok ya.
Ve oğlum direkt şey yapacağım.
Fırlat fırlat kendini fırlat.
Direkt Godzilla atacağım. Bir dur dur. Sakin olun bir ya. Bir sakin olun.
Tamam abi sen at. Bekliyorum ben.
Bom.
Oy.
Molotof attım bir de.
Şimdi bana bırakın burayı.
Çıkalım mı? Çok kaç paydın abi sen?
Rahat ol. Aa, çıkamadım ya. Kendimi yaktım bir de üstüne beyler.
Abi sen bekliyorum.
Çıktım şimdi. Görüyorum adamı. Bekle, sakin ol.
Dur bayma bayma.
Tamam.
Kaldırmış ya.
Evet ya oğlum kill kill alamıyorum. Kill kill. Ya arkadaşlar bir dünkü sayılara bakın, bir bugünkü Aa. Nerede o?
Bunu atıyor abi yani.
Watch out.
Şurada abi. Şuradaydı.
Araba.
Buggy.
İki kişiler.
Oraya bomba atsana abi. Godzilla'yı yapamam. Açıkta.
Godzilla'm yok.
Ağı var birinin.
O uzaktakini anlamadım ya, ne iş?
Watch out!
Şurada habire bir yerlerden bakıyor abi, yer değişik değişik.
Hmm.
Gel.
Abi al. Al.
Ne yaptın?
Şunu al at.
Ne diyorsun ya? Ya sen sen
Ben geçmesini engelliyorum abi.
işlemiş midir oradan? Aa evet, yanıyor yanıyor yanıyor
İşlemiştir abi.
İşlemiştir bence. Yanıyor yanıyor yanıyor.
yanıyor, gördüm. Gördüm gördüm. <laughs> Öldü galiba.
Öldü mü?
Yok ama kilim geldi, evet.
Kilin geldi abi.
Giriyorum içeri.
Gir abi.
Burada dışarıda. Aa canı yok. Helal. Oğlum bu Godzilla bombasını var ya, çatıya atıyorsun yine hasar veriyor. Ne oğlum bu ya?
Oyna oyna.
Size mi sıktı?
Vurmuyorum. Evet.
Nerede?
Bana sıktı. Can basıyorum.
Karşı takımda abi. İçeri gir.
Hmm, bomba yok değil mi? Aa çatıda herif.
İşte var abi.
Lan çatı.
Vurmuyorum abi.
Oğlum vurmuyorum da açım çok kötü şu an. Buradan neyse geliyorum ya nasıl. Diğeri de yerde.
Canı bir canı az abi.
C bir abi.
Arkana geldi abi. Abi
<laughs> Bir tane daha var. O nerede? O nerede? Nerede?
canı
<laughs> O, o, oğlum bu ne? Nasıl bitti?
oyun bitti.
La oyun niye bitti?
Oha.
Çocuklar vardı arkada. K N T'de niye?
Vurdu abi bunlar işte.
O zaman
We're the best.
Vurdular galiba.
Bir şey abi, ben ben kesinlikle on, on bir kill değil ya. Of oğlum, son emojilerdeki cool'luğa bak setle birlikte, manyak bir şey lan.
Çabuk bitti maç.
Üf.
Arkadaşlar hasarlar hasardan göreceğiniz üzere yani. Harbiden killlerimiz çalındı ama total kill'de yine iyiyiz. yirmi üç artı yirmi beş. Yok yirmi altı kill. Ya hasarları saymıyorum bile. Kaç? bin dokuz yüz desen beş, neredeyse elli, elli kişilik hasarımız var toplamda arkadaşlar. Bence mük-, müktü. Videodan çıkmadan like atmayı hala bilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.